Evet, selamlar arkadaşlar ve bugün Onmyoji Arena'da Miketsu oynuyor olacağız arkadaşlar. A D C bot lane'de ve karşımızda inanılmaz bir şekilde Ichigo Kurosaki var. Satılmıyor yazmasına rağmen nasıl alıyorlar gerçekten bilmiyorum. Ve eğer bilgisi olan varsa bana hemen şu an söylemesini rica ediyorum arkadaşlar. Çünkü not for sale yazıyordu. Satışta değil henüz diye. Hatta not for sale yet yazıyordu. Bilmiyorum artık nasıl aldıysa. Bakalım nasıl bir maç olacak. Kingyo. Mid, Kusa, support. Jungle, bir de top var galiba. Yotohime. Rakipte kim var bakalım. Higanbana var yine ya. Şu Higanbana'yı görmek istemiyorum arkadaşlar. Çok tiltim ona. İlk skill'i açıyoruz arkadaşlar. Yardım edelim. A D C oynamayı severim biliyorsunuz.
あなたの人生に幸運を。
Bana niye dönüyorsun kardeş? Ve gidelim lane'imize. Miketsu. İlk skill'imiz şöyle bir alan arkadaşlar. Bakın ok atacağım.
皆に幸せ。
Gördüğünüz gibi tutturmamız lazım ama böyle tutturmadan değil. Şöyle. Biraz yavaş atıyor. Daha güzel atmak lazım. Daha böyle koşu yoluna tarzında. Bakın şöyle mesela. Gördüğünüz gibi bu sefer vurduk. Bizden önce iki olacaklar. Oldular. Biz de iki olduk. Güzel. Ama kardeşim sen gank atmayacak mıydın? Çok damage yedim. Evet, öldüm.
すさびさ
Ah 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 ah. Haklı. Haklı, bir şey demiyorum. Allah haklı adam. O kadar damage'i nasıl yedim ben onu anlamadım yani. O kadar nasıl bir damage? Nasıl?
まだまだですね。
Skill saldırı hızı veriyor arkadaşlar. İkinci skillimiz. Çin biraz tehlikeli biri o. O yüzden dikkatli oynamam lazım bir tık. Kill galiba support'a gitti. O yüzden şey yapmıyorum. Çok üzülmüyorum. Bakacağım support'a mı gitti? Çin'e gitmiş. <laughs> Birazcık şeyi andırıyor değil mi? Mobile Legends'taki. Hadi. Yes. Neydi? Irithel'i andırıyor. Evet. Irithel'i andırıyor. Aldık vallahi, toparlarız. Kili aldık, toparlarız. <clears throat> Kili aldığımızı düşünüyorum. Toparlarız abi. Yanlış cümle. Kili aldığımızı kili aldık, toparlayacağımızı düşünüyorum. Higanbana geldi. Higanbana geldi. Biliyor. Biliyor beni, tanıyor. En çok Higanbana'ya tilt olduğumu biliyor. Bilerek benim üstüme oynuyor. <laughs> Her oyunda var abi tilt aldığım hero'lar. Bu oyunda da Higanbana bayağı kanserliyor beni. Mid'de mi? İyi ki mid'de oynamıyorum yani gerçekten. Kingyo ama güçlü Higanbana'ya karşı. Kingyo oynanır. Dürteyim bakayım, değmedi. Burayı ittirirsem öne geçeceğim. Güzel. Hadi. Vuruyorum ama. Yok abi, kaçıyorlar hep ya. Damage'imiz henüz yeterli değil. Henüz yeterli değil bu damage. Köpek çok... Bu arada karakterin çizimleri çok tatlı karakterlerin ya. Bu karakterin de çizimi çok güzel. Köpek falan. Aşırı keyifli ya. Güzel çizim.
奇跡は存在します。
Dürtemedim. Yalnız öleceğiz. Support'um benden fazla level. Tamam. Ultimiz geldi. Allah'ım asist alamadım ya. Asist alamadım. Kafayı yiyorum. Güzel ama Kingyo'nun şeyi güzel. Gank'i güzel. Düşürdü A D C'yi. Of, çok kötü attım üstüme gelir diye.
Açtım ultiyi. Hadi. Hadi support ya. Yap bir şeyler. Damage eksikliği var gibi şu an. O yüzden bekleyelim biraz. Yer mi? yedi. Güzel. yedi damage'i. Uzaktan da dürterim ya. Sıkıntı yok.
残念ね。
Ulan! Support izliyor. Ne yapacağız? Manası yokmuş gerçi. Dönmeyelim. Ölmeyelim de bu arada. Abi keşke ikinci skill'i fulleseydim ya. Niye üçe verdim ki? Canım çok az abi, ölür müyüm? Çok kötü ulti açtı Kingyo. Aşırı kötü ulti açtı. Dönelim. Evet, kanalda Kingyo'nun da videosunu bulabilirsiniz bu arada. <clears throat> Adı geçmişken söyleyeyim. Kingyo'yu da oynamıştık arkadaşlar. Sizlere anlatmıştık. Karşıda Ichigo iki kill almış. Umarım Ichigo'yu öldürebiliriz. <clears throat> Evet, botumuzla çıktık, artık biraz daha hızlıyız. Abi o üç yaptı ya. Yapmayın abi, bu kadar fillemeyin ya.
奇跡は存在します。
Benim de burada kasmam lazım. Yok yok yok. Kraken falan kesiyor adamlar ya. Kaç. Oo, çok güzel aldım be. Sniper mısın be? Ultimiz açılmalı ulti. Yani direkt atamıyorsunuz arkadaşlar. Bir süre vurmanız gerekiyor. Pasifinizi aktif, et, aktif etmek gerekiyor. One one ultisi gibi düşünün. Yalnız tutayım şöyle. Heal'da basalım. Kingyo geldi. Abi asist alamadık ya yine. Tek atıyor Kingyo. Gerçekten bu arada Kingyo olsaydı karşımda tam tilt olurdum ha. Kingyo falan varken A D C oynamak çok zor arkadaşlar. Nasıl oynayacaksınız? Kaç.
Şu an vurmak istiyorum. Şu kuleyi bir alalım ya. Şu an açabiliyoruz ultiyi. Ama açtık. Tamam, hayvan gibi damage'im var. Ama ama ama. Kaçıyorlar hep. Ha, şu anda shutdown. Helal lan Kingyo bu arada gerçekten güzel oynuyor. Çok güzel. Damage'i ben alsam çok daha güzel olacaktı da. Sur verdiler. Sur verdiler. Evet arkadaşlar, Miketsu da böyle sur verdik. Dakika onda sur verdik abi. Bayağı üstün oynadık lane'de. Yanımdaki support da iyiydi. M V P olmuş zaten. Evet, umarım beğenmişsinizdir videoyu arkadaşlar. Lütfen beğendiyseniz abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.